İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün on bir elli yedi geçe, on iki yirmi geçe, on iki otuz geçe, on dördü on sekiz geçe Lokman Hekim'le ilgili arkadaşlar dört tane pay alım satım bildirim haberi geldi. Yani sanki bit pazarına nur yağıyor ya arkadaşlar. Bugün herkes ne hikmetse Lokman Hekim için sıraya girmiş gibi gözüküyor. Peki bakalım nedir ne değildir arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Ee, baktığımız zaman Lokman Hekim Engürü Sağlık Turizmi hizmetlerine baktığımızda ilk olarak arkadaşlar on bin lot alınmış, altmış ile altmış bir kuruş arasında. Alan kim? Mehmet Altuğ arkadaşlar. Adamın daha önce sekiz yüz on yedi bin lot hissesi varken sekiz yüz yirmi yedi bin lota çıkmış gibi gözüküyor. İkinci alıma baktığımız zaman arkadaşlar yine Lokman Hekim Engürü Sağlığı'ndan on bin beş yüz lot bu sefer elli sekiz yetmiş beş ile elli sekiz doksan lira arasında bugün alınmış gözüküyor. yirmi yedi Aralık olarak Mustafa Sarıoğlu almış bu sefer arkadaşlar. Bunun da bir milyon iki yüz otuz altı bin lotu varken bir milyon iki yüz kırk altı bin lota kadar çıkmış gibi gözüküyor. Üçüncü olarak da yine bugün alınan kaç lirayla altmış lira kırk beş lira fiyattan yedi bin lot alınmış. Kim almış hemen onda bakalım. Süleyman Alper İnceöz almış arkadaşlar. Bu da e, anladığımız kadarıyla otuz bin bir buçuk lotu varmış. otuz yedi bin bir buçuk lotu olmuş arkadaşlar. Peki dördüncü olarak alanda kimdi? Ziraat da arkadaşlar. Ziraat'la ilgili haberi de yaptım. E, o da yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz seksen bin lot almıştı Ziraat Portföy Yönetimi. Yani bir tane portföy yönetimi, üç tane de şahıs almış gözüküyor. Acaba neden almaya başladılar bugün? Bakalım ileriki günlerde zaman gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.